Herkese merhaba. Yine herkesin hayrına diye kapattığım bir fincanı açıyorum sizler için. Şöyle açıyorum. Bakın siz de fincanımızın içine tabağımızı çekelim. Şöyle fincanımızın içine bakalım. Gayet güzel, mutlu haberler var. Evet, şöyle bir bakalım. Bakın siz sıkıntınızı biriktirmişsiniz. Ama sıkıntınızı artık bir kenara atmak istiyorsunuz. Feraha ereceksiniz. Bir ferahlığa çıkacaksınız. Sıkıntınızın üzerinden böyle dört kişi, dört kişi sizi rahatlatıyor. Çok bunaldım, çok sıkıldım dediğiniz zaman dört kişi sizi rahatlatıyor ve dört kişiden de böyle güzel destekler alıyorsunuz. Birdenbire çok fazla telefon trafiğiniz var. Çok güzel büyük bir kısmet de bu kenarda. Bu kısmet de size gelmek üzere. Bakın sıkıntınızı kenara çektikten sonra bu kısmet de size geliyor. O maddi bir kısmet. Çok fazla telefon trafiğiniz var. O telefonlarla biraz böyle bir rahatlıyorsunuz. Zaten sıkıntıyı onun için şöyle kenara atmışsınız. İçiniz kaynayıp da ben şimdi ne yapacağım dediğiniz zaman etrafınızdaki insanlar sizi rahatlatıyorlar ve güzel bir haber alıyorsunuz. Güzel haber alıyorsunuz. Aa evet. Bakın şimdi üç tane güzel haber geliyor size. üç tane güzel müjde geliyor. Üçü de çok aydınlık. Bir tanesi ee, yani nasıl söyleyeyim? Hastane mi desem, gurbet mi desem bir şey var burada. Bir böyle zorunlu olan bir yerden e, size elini uzatmış, oradan size doğru geliyor. Birisi, e, hasretini çektiğiniz birisi böyle size elini uzatmış, size doğru geliyor ve güzeldi bir aydınlık. Üç tane çok güzel müjdeniz var. Üç tane ayrı ayrı güzel müjdeniz var. Bakın hane içindeki berekete bakar mısınız? Oradan oraya, oradan oraya ben buradayım diyor. Ben buradayım, beni unutmayın. Bereket ve maddi bir şey. Şey, çok güzel bir aydınlığın içinde bir para var. Ee, beni unutmayın burada diyor. Yollarınız var. Yollarınız hep ferah ama hep gitmeler gelmeler, hep gitmeler gelmeler var. Bu ara çok yolculuk yapıyorsunuz.
Ama bu yolların her iki tarafı da aydınlık. Bu tarafa nereye giderseniz gidin bu yolların her iki tarafı da aydınlık çok şükür. Müjde var, müjde. Büyük müjde hem de. Hem büyük müjde hem de güzel bir gelir var. Üst üste dizilmiş. Kazanıp yola çıkıyorsunuz. Kazanıyorsunuz, yola çıkıyorsunuz. Çok şükür Allah'a. Kazanıyorsunuz, yola çıkıyorsunuz ama gidip gelmeniz gerekiyor. Bu gidip gelmelerde sizi böyle iyi haberler var, iyi haberler. Güzel haberlerle <laughs> dönüyorsunuz. Şimdi şöyle bir bakalım. Neyse, güzel haberleri söyledik. Müjdeleri söyledik. Rahatlayacağınızı söyledik. Birisini görüyorum yine böyle. Bir kadın görüyorum. Bu kadının başı o kadar kalabalık ki. Yani nasıl bir kişi değil, iki kişi değil. Fakat bu kadının çalışması gerekiyor. Yetişecek bir şeyleri var, bir işleri var bu kadının. Ama hanesi de dolu. Ondan şikayetçi değil bu ama çok yorulmuş. Çok fazla yorulmuş. Mesela nasıl? Hani şöyle olur. Yarına yetişecek bu iş. Kimlerin işi olur öyle yarına? Say yarına kimin işi yetişecek olur? Terzinin işi yetişecek olur. Ee, kadın olduğu için marangoz diyemiyorum. Yani yemek yapıyordur. Ee, bir şey yapıyordur. Şimdi bu kadın yani bilgisayarda bir şey yapıyorsa bile orada da sabaha yetişecek şeyleri vardır. Bu kadının yetişecek işleri var. Çok fazla. Başı da çok kalabalık. Sanki böyle bir sürü misafir var. Ev halkı kalabalık. Ee, onlarla mutlu, mesut, onlarla çok mutlu ama e, çok yorulmuş. Çok yorulmuş. Evcil hayvan görüyorum. Evcil hayvan. Bu evcil hayvan, evcil hayvanınız biraz üzüyor mu sizi? Sanki azıcık. Bir, bir terslik var bu ara ama düzelir. <laughs> Düzelir. Yavru. Yavru köpekler var. Yavru köpekler varsa müjdeli bir şeyler var. Evet, yavru köpek varsa müjde var. Bakın şimdi şurada bir şey anlatacağım size. Şurada. Bir karanlık kuyu açılmış. Bakın aydınlığa çıkmış, aydınlık olmuş. Kuyunun ağzı açılmış. Buradaki insan artık kapalı bir yerdeydiyse buradan doğru yukarıya çıkacak. Yani o ışığı görmüş. Tez zamanda şöyle bir aydınlığa kavuşup sevdiklerine kavuşacak şu kişi. Buradaki insan. Ee, bu yani erkek veya kadın ayıramıyorum.
Kapalı bir yerde olabilir. Kötü bir evlilik içinde olabilir. Bakın kötü bir evlilik de geçiriyor olabilir. Erkek veya kadın. Ama eğer bu kötü bir evlilikse ya da kapalı bir yerdeyse zaten orası açılmış artık, boşanma aşamasındaysa boşanması sonuçlanacak. Kapalı bir yerdeyse de nasıl taburcu olur, tahliye olur, bir şey olur. Bakın oradan o çıkıyor ve aydınlığa gidiyor. Boşanma aşamasında bir evlilik ferdiyse bu, o da çok zorlanmadan çok fazla kalmamış, nasıl diyelim, Eylül ayında, Eylül ayının sonlarına doğru e, rahatlayacak ve bu iş sonuçlanacak. Şimdi evet evet o, bu kişi çok rahatlıyor. Bu kişi kapalı bir yerde ya da böyle kendini kapalı hissettiği bir yerde ama bu bir cesaretlenmiş, bu kişi çok rahatlıyor. Şimdi bir kişi, birisi bayrağını dikmiş size, yani bir, biri size başarısını ispatlamaya çalışıyor. Sanki böyle ya da sizsiniz bu. Sanki birileri küçümsemiş, e, yani ne yapmış? E, biraz küçümsemiş, yaptığınız işi küçümsemiş ya da böyle siz yapamazsınız gibi olmuş ya da sizi hep başkalarıyla kıyaslamış ama siz bayrağınızı sallamışsınız, bayrağınızı dikmişsiniz. Hem de elinizde böyle bayrağı sallıyorsunuz, kendinizi ispatlamışsınız. Evet, bu benim, işte ben bunu başardım. Kim ne derse desine getirmişsiniz ve gerçekten çok büyük bir şey başarıyorsunuz. O küçümseyenler de öyle sizin arkanızdan bakıyorlar ve sizden nemalanmak isteseler bile maalesef onlar artık nasıl kaba tabirle avuçlarını yalayacaklar. Bugün falımda biraz geç kaldım değil mi? Bayağı geciktim. Ay, zayıf bir erkek var. Bu erkek mi kadın mı? Erkek gibi böyle kafası biraz büyük, zayıf. Sanki böyle ay ne kadar zayıf, ne kadar zayıf denecek birisi. Ee, bunun dizlerinde bir problem var. Ee, iki büklüm gibi. Çok mu uzun boylu bilemiyorum ama dizlerinde problem var bunun. Burada ben uzun boylu gibi görüyorum. Sanki böyle bükülmüş gibi. Dizlerinde problem var fakat bunun arkasında da bir kadın var. Nasıl bir kadın? Bu kadın başörtülü bir kadın. Başörtülü ve uzun giymiş bir kadın. Sanki ferace giymiş gibi bir kadın. Bu kadın ona destek oluyor.
E, zor yürüyor bu erkek. Büyük, kafası büyük, zayıf. E, ben dizlerinde problem gibi görebiliyorum ama bu feraceli, e, tesettürlü, başı kapalı yani bu kadının. Bu kadının ona, bu kadın ona yardım ediyor ve bu kadın çok merhametli, e, çok sevecen ve çok içten bir yardım, içten yardım ediyor. Yani e, gönülden, bıkmadan, usanmadan gönülden yardım ediyor. Fakat ortada da bir nankörlük yok zaten. Bu erkekte e, öyle bir nankörlük de yok maşallah. İki tane karınca. Karınca nedir böyle? Küçük küçük çalışır çalışır, evine ne bulsa hatta kendi boyundan büyük şeyleri bile taşır. İki tane karınca var. Sizin hanenize böyle bereket geliyor. O bir kişi, iki kişi size e, bu yani benim görevim mi demeden sizin üzerinize taşıyor, e, evinize taşıyor. Belki evinizdeki iki tane çocuğunuz olabilir, eşinizle çocuğunuz olabilir. Kardeşiniz, eşiniz, kaynınız bir şey, iki kişi, kaynınız, kayınpederiniz nasılsa artık iki kişi bu eve sürekli bir şeyler taşıyorlar güçleri yettiğince. Bir deve kuşu böyle kafasını çıkarmış topraktan. Artık gerçekleri görmek üzere. Gerçekleri gördüğünüz zaman, siz bu deve kuşuysanız eğer, gerçekleri gördüğünüz zaman her şey değişecek. Gerçekleri gördüğünüzde sizin kaderinizle beraber herkesin de kaderi, birkaç kişinin daha kaderi değişecek. Çünkü siz artık ona göre tavır alıyorsunuz. Kader, yani gerçekleri görüyorsunuz ve ona göre tavır alıyorsunuz. Daha önce tuttuğunuz tarafları bile eleştirebiliyorsunuz artık. O hale gelmişsiniz. Ve insanlar da sizden biraz böyle ürkmeye başlıyorlar. Ee, evet, deve kuşunun kafasını kumdan çıkarması güzel olmuş. Hem kendi hakkınızı korumak için hem de başkalarına öyle ön yargılı olup zarar vermemek için. Müjdeleriniz ve maddi müjdeleriniz ve manevi müjdeleriniz tamam, o karanlıktaki insan da oradan çıkıyor. Fakat şu dört kişi sizi rahatlatıyor. Dört kişi. Ee, siz böyle çaresizseniz hemen size böyle nasıl varlıklarıyla e, rahatlık veriyorlar bu dört kişi. Birçok telefon trafiğiniz var demiştim. Çok telefon trafiğiniz var. Hadi şimdi bir de tabağımıza bakalım. Şöyle. Hadi bakalım sevgili tabak, içindekileri boşalt. Evet.
Şöyle tabağımıza bakalım. Bir kırlangıç balığı size güzel müjde, ben para var diyorum size. Bu müjdeli haberi getiriyor. Ee, sizden bir haber alarak, yani ben benim içim sıkıldı ya da ben daraldım, ben şöyle kendimi kötü hissediyorum dediğiniz anda dağ ardında olan iki kişi hemen sizin yanınıza geliyor. Nasıl biliyor musunuz? Atıyorum bunlar, e, bu iki kişi diyor ki e, planları aslında e, hafta sonu döneriz. Ama sizden böyle bir darlık haberi, ben bir sıkıntıdayım de, diye bir haber gittiğinde bu iki kişi pat diye gittikleri yerden hafta sonunu falan beklemeden dönüyorlar. Öyle dönüyorlar. Bir hasta var. Bakın bir hasta var. Hastanın şöyle kalp karın bölgesinde bir hastalık var ama hasta başını kaldırmış. Bu hasta kalkıyor. Bu hasta iyileşiyor. Bakın hasta başını kaldırmış. Buraya bir şifa geliyor. Kalp ve karın bölgesine bir şifa geliyor. Ah, bu hasta başını kaldırmış ve kalkıyor. Bu hastanın daha çok kısmetleri var. Yani bu hastanın sepeti, rızık sepeti dolu gibi görünüyor. Ya ay büyük söylemeyeyim ya Rabbim, Allah'ım sen affet ya Rabbi. Ee, ama bunun daha göreceği günler var. İki kişi e, birlikte, iki kişi bekliyorlar. İki kişi hep beraberler. Hep beraberler sıkıntılarını, e, işte, sevinçlerini bu iki kişi birlikte uzun süre bir arada kalmışlar ve güzel bir muhabbet var. Haneye güzel böyle bir ay doğmuş. Bu hastadan çok iyi haber gelecek. Bu kadın bakın ellerini açmış dua ediyor. Ellerini açmış dua ediyor ve bu kadının duaları manevi olarak e, sizi rahatlatıyor. Bir delikanlı var. Bu delikanlı, bu balık valla böyle ciddi bir şey getiriyor size. Güzel bir şey getiriyor. Ve bu delikanlının kısmeti o. O delikanlı bir işe başlamış e, ve işi devam ettir, ettirmek üzere yola çıkmış. O iş kazançlı bir iş. Sakın onu bırakmayın. O işi öyle devam ettirin. Bir yelkenliğe binilmiş. E, bu yelken, yani kayık nasıl kürek çekiliyor. Bakın iki kişi kürek çekiliyor. İki kişi aynı yöne kürek çekiyor. E, deniz biraz böyle dalgalı gibi ama bunlar hedeflerine varıyorlar ve güzel müjdeli haberi de alıyorlar, kısmeti de alıyorlar. Bu iki kişi etraflarına da müjde gönderecekler. Hanem karar, karanlık, içim sıkıntılı demeyin. Bakın güzel bir aydınlığınız var. Çok az kalmış o aydınlığa. Zaten bugünlerde bir şey var. Bugünlerde bir sıkıntınız varmış. O sıkıntınız da düzeliyor. Açılıyor yani. Hiç merak etmeyin.
Ee, başka ne görüyorum ben burada? Şöyle bakıyorum. Ha, bir genç kız görüyorum. Bu genç kız nasıl biliyor musunuz? Ee, bu genç kız bu ara dış görünüşünde olan bir şeyle mutsuz. Mesela ya saçının rengini beğenmiyor. Bu böyle biraz yaşı on beş on sekiz arası. Ya saçının rengini beğenmiyor, ya saçının şeklini beğenmiyor, ya böyle cildindeki bir şey beğenmiyor. Öyle bir şey. Biraz pohpohlayıverin bu kızcağızı. Kızcağız demeyeyim şimdi, kızcağız deyince de kızıyor bunlar. Biraz pohpohlayın. Biraz böyle kendini iyi hissetmesi için bir şeyler yapın. Gerçi bu yaşlara pohpohlasanız falan da yaranılmaz ama <laughs> onlar çok tatlı olurlar. Ama biraz pohpohlayın. Bu kızcağız böyle biraz e, ilgi bekliyor, ilgi bekliyor. Saçını da beğenmiyor. Ne yapsın çocuk? Elbet saçı da saçı da düzelecek. Saçını da beğenmiyor. Öyle işte. Balina da kuyruğunu dışarıda bırakmış. Kendisi haneye girmiş. Size büyük bir kısmet, gerçekten büyük bir para var. Ama bu paranın ne olduğunu şimdilik kestiremiyorum. Bir dahaki falımızda bakarız. Belki de görürüz. Belki de onu görürüz. Bugün biraz falım gecikti. Bir takım bana göre geçerli sebeplerim var. Ama belki sizlerle sonra paylaşırım. Ee, o karanlıktaki insan erkek mi kadın mı bilmiyorum. Ee, ya tahliye ya taburcu ya da bitirmesi gereken bir evlilik varsa aydınlığa çıkmış. Oradan kendini kıskaçta gördüğü, kıskaçta bildiği her yerden, neresiyse orası, her neresiyse, ben de yaşadığım kadar, etrafta benim etrafımda da olanlar kadar bir takım şeyleri e, tahmin edebiliyorum. E, yani gurbetteyse eğer bir de oradan e, kurtulabiliyor. Eylül sonuna doğru falan o rahatlığa erecek inşallah. Eğer gurbetteyse, hasret çekiyorsa sevdikleriyle kavuşacak. Bu siz çok sıkıntıdayım mı ben acaba dediğiniz, sıkıntıdayım dediğiniz zaman o dört kişi size çok rahatlık verecek. Ee, çok telefon trafiğiniz var. İki tane yolunuzun iki tarafı da çok aydınlık. Ee, feraha eriyorsunuz. Bir hasta var. Bu hasta iyileşiyor. Başını yukarıya kaldırmış. Bu hasta maşallah iyileşiyor. Eğer sıkıntınız oysa da çok fazla üzülmeyin çünkü o yoluna giriyor. Ee, bir yelkenliyle gidiyorsunuz. Yelkenli de aynı yöne gidiyorsunuz iki kişi ve güzel bir denizde gidiyorsunuz. Deniz demek bereket demek.
E, mutluluk demek. Güzel bir yola doğru gidiyorsunuz. Başka fincanda ne söylediğimi çok şu an için <laughs> herhalde böyle özetleyebildim. Ama e, ve bu genç kız da inşallah kendinden mutlu olur. İş kuran o erkek de işlerini yoluna koymuş. E, güzel devam ediyor. Şimdilik bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olduğunuz için de izlediğiniz için de teşekkür ederim.